Selam YouTube ailesi. Arkadaşlar evet, doğduğumuz büyüdüğümüz topraklarda çekim yapıyoruz. Burası neresi? İzmir Menderes Değirmendere Köyü. Arkadaşlar bu köyü bilmeyenimiz yoktur. Köyün merkezinde muhteşem bir projenin başlamış bulunmaktayız şu anda. iki yüz kırk metrekareden oluşan her biri parsel şeklinde. Bunların şebeke suyu, TEDAŞ elektriği hepsi mevcut. Ağaçlandırmalarını yapacaklar. Yol çalışmalarını yapıp sizlere teslim edecek. Arkadaşlar projemiz başlamış bulunmaktadır şu anda. Köy merkezine ortalama olarak iki dakikalık mesafede sağlık ocağı, eczane, market, manav, köy pazarına çok yakın bir mesafede ulaşımı da mevcut. Ve bu köyümüz tamamıyla ormanla çevrili, sahile yakınlığıyla biliniyor. Havalimanına yakınlığıyla bilinen muhteşem bir proje. Projenin detaylarında anlattığım gibi iki yüz kırk metrekare, bunların elektriği, suları hepsi yapılıyor. Köy merkezinde, köy imar kapsamının içinde bulunuyor arkadaşlar. Bu videoyu beğenip bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Daha sonra drone görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.